Merhaba arkadaşlar, mantık dersine hoş geldiniz. Vedat Yalçınkaya ben, felsefe öğretmeniyim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir serüvene başlıyoruz. Mantık bilimine bakacağız. Mantığın ne olduğunu açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz gündelik hayatta sürekli konuştuğumuz ve aslında işte mantıklı konuş, doğru ya da mantıklı davran gibi davranışlar ya da sözler söylüyoruz. Bunlar arkadaşlar aslında mantığın ne kadar hayatımızın içinde olduğunu gösteriyor. Şimdi bu dersimizde, bu konularımızda mantık biliminin biraz ayrıntısına gireceğiz. Ne olduğunu, doğru düşünmeyle nasıl bir ilişkisinin olduğuna bakacağız. Mantık bilimi arkadaşlar, işte bilimle ilişkisi ne, felsefeyle ilişkisi ne, ona bakacağız. O yüzden ilk önce doğru düşünmeyle başlayacağız. Şimdi mantık sözcüğünün aslında Arapçadan geldiğini unutmayalım. Arapçada söylemek, konuşmak, dile getirmek anlamlarına gelen nutuk ya da nutk kavramından arkadaşlar türüyor ve Türkçe'ye geçiyor. Arapçaya ise Yunanca'dan logos sözcüğünden türüyor arkadaşlar. Logos aslında işte o İslam uygarlığının Aristoteles'e ne kadar aslında yakından ilgilendiğini gösteriyor. Çünkü birçok Aristoteles eseri arkadaşlar Arapça ve Farsçaya çevriliyor ve Aristoteles'in İslam kültürü üzerinde çok fazla etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Mantık aslında bir düşünme biçimi olarak kabul edildiğinde tutarlı, doğru ve düzgün düşünme demektir arkadaşlar. Bunlar aslında mantığın en önemli işlevleri diyebiliriz. Mantık doğru düşünme tarzını konu edinen bilim dalıdır arkadaşlar. Yani bir noktada bizim doğru düşünmemizi sağlayan bir bilim dalıdır. Geçerlilik ve geçersizliğe bakar. Yani düşüncelerimiz geçerli mi, geçersiz mi, argümanlarımız geçerli mi veya geçersiz mi? Bir noktada onun kontrolünü yapar. Mantığa yönelik farklı tanımlar söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Yani burada işte bazı mantık tanımlamalarına bakarsak işte ne diyor mesela? Mantık doğru düşünme kuralı ve formların bilgisidir mesela. Aynı şekilde düşünme yasalarının bilgisidir ve mantık biliminin kurucusunu Aristoteles olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada mantık biliminin farklı tanımlarının yapıldığını söyledik. Bu da aslında mantık biliminin bir noktada tartışmalı bir konu olduğunu ve zaman içerisinde aslında kendi tanımının da oluştuğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada mantık biliminin kurucusunu da Aristoteles dedik ya, şöyle bir yanlış anlaşılma da çıkmasın. O halde insanlar Aristoteles'e kadar mantıklı düşünmüyor muydu ya da mantık yok muydu insanlarda? Bu tabii ki bu anlama gelmiyor arkadaşlar. Nasıl bir anlama geliyor? Aristoteles aslında bu bilimi disiplin haline, bilim haline getiren, mantığı bilim haline getiren kişidir diyebiliriz arkadaşlar.
Yine Organon adı altında yazdığı 6 kitapta arkadaşlar mantık konularını inceliyor. Bu kitaplarda kavramlar, hükümler, akıl yürütmeler ve çeşitli ispat şekilleri üzerinde duruyor. Mantık için düşünme kadar dil de önemlidir arkadaşlar. Neden? Çünkü sonuçta biz düşüncelerimizi dille ifade ediyoruz. Eğer dili doğru kullanmazsak arkadaşlar bu şekilde düşünceyi ifade etmemiz, savunabilmemiz de mümkün değil. O yüzden kavramlı dilli düşünceyi ve kavramları iyi ifade edebilmemiz çok önemli. O yüzden mantık aslında bir noktada dille de ilgili bir durum diyebiliriz. Mantık bilgilerin denetlenmesini, var olan bilgilerden yeni bilgilerin ortaya çıkmasını sağlıyor ve bu da arkadaşlar tabii ki aslında düşüncenin ilerlemesini sağlıyor. Var olan bilgilerden yeni bilgiler çıkarmamızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım akıl ilkelerine bakacağız. Akıl ilkeleri dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Mantık bilimi kapsamında yapılan akıl yürütmeler tabii ki elde edilen kavramlar, önermeler ve çıkarımlar akıl ilkeleri doğrultusunda gerçekleştirilir. Yani mantıksal çıkarımlarımız, işte düşüncelerimiz, kavramlarımız bu akıl ilkelerine uygun olması gerekiyor. Özdeşlik ilkesine baktığımızda arkadaşlar bir şeyi kendi olan olarak düşünmemizi sağlayan en temel ilkedir. Bir şeye kendisi diyorsak aslında bu özdeşlik ilkesi sayesinde diyoruz. Ayniyet ilkesi olarak da ne yapılıyor arkadaşlar? Biliniyor. Klasik mantıkta A A'dır dediğimiz arkadaşlar bir önerme. Bu önerme bu şekilde ifade ediliyor. Sembolik mantıkta ise arkadaşlar A A'dır dediğimizde bu şekilde sembolik mantığı da şekillendiriyoruz arkadaşlar. Burada aslında mantığı da ikiye ayırdığımızı unutmayalım. Klasik mantık ve sembolik mantık arkadaşlar biçiminde ikiye ayırıyoruz. Bununla ilerleyen konularımızda değineceğiz. Bir şeyin zorunlu olarak kendisi aslında kendisiyle özdeştir. Yani bir şey zorunlu olarak kendisiyle özdeş olmak zorunda. Yani A A'dır dediğimizde A B'dir diyemeyiz değil mi? Kendisiyle aslında bir noktada özdeş olmak zorundadır arkadaşlar. Bu özdeşlik ilkesinin belki de önemli kuralı. Örneğin işte telefon telefondur diyoruz değil mi? Ya da kalem kalemdir diyoruz. Elma elmadır diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Bu özdeşlik ilkesini aslında vurgu yapıyor. Bu ilkeye göre oluşturulmuş bir önerme zorunlu olarak doğrudur. Yani özdeşlik önermeleri zorunlu olarak doğru olmak durumundadır. Yani işte telefon telefondur dediğimizde bu zorunlu olarak doğrudur. Özdeşlik kavramı eşitlik veya benzerlik kavramlarıyla aynı değildir. Mesela tek yumurta ikiz kardeşleri düşünelim.
Evet, bunlar benzer olmalarına rağmen farklı varlıklardır. Yani özdeş değillerdir. Evet, tek yumurta ikizleri olabilirler. Çok fazla benzerlikleri de olabilir. Ama bunların aynı varlıklar olduğunu, özdeş olduğunu söyleyemeyiz, değil mi? Ya da mesela eşitlik durumuna bakalım burada. Burada A eşittir B diyor. Bakın, eşitliğin iki tarafında A yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu özdeş değildir. Bir tarafında A varken bir tarafında B vardır. O yüzden bunun çok önemli olduğunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Özdeşlik kavramı, eşitlik ve benzerlik kavramlarıyla aynı şeyler değildir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Çelişmezlik ilkesine bakalım arkadaşlar. Yine bir akıl yürütme ya da akıl ilkesi. Bir şey aynı zamanda ve aynı yerde hem kendisi hem de kendisinden başka bir şey olamaz arkadaşlar. Yani kendisi bir de karşıtı ya da çelişkisi olamaz. Klasik mantıkta biz bunu nasıl aslında formülize ediyoruz? A, A olmayan değildir diyoruz arkadaşlar. Yer alırken mesela sembolik mantıkta da bu şekilde arkadaşlar A, A olmayan değildir diye aslında formüle ediyoruz. Çelişkiyi taşıyan iki önermenin aynı anda doğru ya da aynı anda yanlış olması mümkün değildir. Aynı anda doğru veya yanlış olamaz. Örneğin su sıvıdır önermesiyle bazı sular sıvı olmayandır. İkisinin aynı anda birlikte doğru olması mümkün değil. Çünkü burada su sıvıdır diyorum. Burada bazı sular sıvı değildir diyorum. Bu şekilde mümkün değil arkadaşlar. Çelişmezlik ilkesiyle kurulmuş önermeler arkadaşlar, özdeşlik önermeleri gibi zorunlu olarak doğru önermelerdir. Aksi halde arkadaşlar çelişki doğar. Yani bunlar da çelişmezlik ilkesine göre de zorunlu olarak önermeler doğru olması gerekiyor. Üçüncü halin imkansızlığına bakalım arkadaşlar. Bu da bir akıl ilkesi. Bir önerme ya da doğru ya da aslında yanlıştır, değil mi arkadaşlar? Bunun üçüncü bir hali olamaz. Bir olay ya doğru veya yanlıştır diyoruz gündelik hayatta da. Bunun dışında üçüncü bir hal imkansız olduğunu söyleyebiliriz. Başka bir deyişle A ile A olmayan arasında üçüncü bir olasılık yok. Doğru ve yanlış dışında üçüncü bir doğruluk değeri de yok. Bu anlamda da baktığımızda bu şekilde söyleyebiliriz. Üçüncü halin imkansızlığı ilkesi klasik mantıkta A ya da ya A'dır ya da A olmayandır şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. Sembolik mantıkta ise biz ne yapıyoruz? Bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Bu çizdiğim aslında sembolik mantık ve klasik mantıktaki ifadeleri çok önemli olduğunu söylemekte yarar var arkadaşlar. Bunları lütfen not alalım çünkü aslında testlerde karşımıza çıkabilir. Yeter sebep ilkesine bakalım.
Bu da bir akıl yürütme, aslında akıl ilkesi. Bu ilkeye göre yeterli sebep olmadıkça hiçbir olgu ve olay gerçekleşemez. Hiçbir önerme doğru olamaz burada arkadaşlar. Her şeyin yeterli sebebi olması zorunludur. Yeter sebep ilkesinde amaç hangi önermenin doğru olduğunu belirlemektir. Örnekten yola çıkalım arkadaşlar. Yeterli bir sebep aslında oluştuğunda bunun neden doğru olduğunu görebileceğiz. Mesela 5 3'ten büyüktür diyorum, değil mi? 7 de 5'ten büyüktür. O halde şunu söyleyebilirim. 7 de 3'ten büyüktür. Çünkü yeterli sebebim oluştu aslında baktığım zaman. Ve burada yeterli sebep var demektir arkadaşlar. Aslında yeter sebep ilkesini bu şekilde de açıklayabilirim. Akıl yürütmede kullanılan temel bazı terimlerimiz var. Akıl yürütme arkadaşlar çıkarım yapmak anlamına geliyor aslında. Bir veya birkaç önermeden yeni bir önermeye ulaşmaktır arkadaşlar. Kanıtlama ve ispatlama dediğimiz düşünce sistemidir. Bakın bunlar çok önemli bilgiler arkadaşlar. Bir veya birkaç önermeden yeni bir önermeye ulaşmak, kanıtlama, ispatlama diyoruz akıl yürütmeye. Önerme ne? En az bir yargı bildiren, doğru ya da yanlış değeri alabilen ifadelerdir. Mesela kalem kırmızıdır. Önermedir arkadaşlar ve neden? Çünkü bir yargı bildiriyor bize. Doğru veya yanlış olabilir. Hiç fark etmez ama yargı bildirmesi lazım. Mesela kalem kırmızı değilse olabilir. Bu yanlış bir önerme. Ama kalem kırmızı ise bu doğru bir önerme. Doğru veya yanlış olması hiçbir şeyi değiştirmiyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Örnekler üzerinden biraz açıklayalım. 5 artı 9 eşittir 14 matematik ifadesidir ve bir önermedir. Ahmet okula gitti mi? Sorudur ve önerme değildir. Gel Ayşe emir cümlesidir ve önerme değildir. Demek ki soru, istek veya emir cümleleri arkadaşlar önerme değildir. Bunlar kesinlikle önerme içine girmiyor. Bir diğer terimimiz öncül arkadaşlar. Akıl yürütme işleminde kanıt, gerekçe durumundaki önerme ya da önermelerin öncül denir arkadaşlar. Bunlar aslında akıl yürütmede bir noktada kanıt oluyor arkadaşlar. Bakın sonuca ulaşıyorum. Biraz sonra sonucu da açıklayacağım. Bütün insanlar ölümlüdür. Aslında birinci öncülüm. Sokrates insandır. İkinci öncülüm. Bakın bu öncüller çok fazla olabilir. Çok daha da fazla olabilir ve sonuç önermeleri arkadaşlar o halde Sokrates de ölümlüdür diyorum. Demek ki öncül aslında bir noktada akıl yürütmede kanıt işlevi görüyor burada arkadaşlar. Bunu da unutmamakta fayda var.
Sonuç önermesine baktığımızda ya da sonuç dediğimiz şeye baktığımızda öncül durumundaki önermelerden ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni bir önerme ortaya çıkarıyoruz. Kanıtlanmış, gerekçelendirilmiş önermedir. Bakın çok önemli bir bilgi var burada. Kanıtlanmış, gerekçelendirilmiş önermedir. Bakın birinci öncül, ikinci öncül ve sonra sonuca geliyorum. Artık bu sonuç bu ikisi tarafından ne yapılıyor? Kanıtlanmış oluyor arkadaşlar. Yani yukarıdaki öncüller alttaki sonucu destekliyor ve kanıtlıyor. İşte insan canlıdır diyorum ya. Niye? Bütün canlılar solunum yapar? Evet. İnsan bir canlıdır. O halde insan da solunum yapar aslında. Ve bu noktada ne yapıyorum arkadaşlar? Aslında bir akıl yürütme gerçekleştirmiş oluyorum. Bir de geçerlilik dediğimiz bir durum var. İşte geçerli ve geçersizden bahsetmiştim konuya başlarken. Bakalım geçersiz veya geçerlilik dediğimiz şey nedir? Bir akıl yürütmede sonucun öncül veya öncüllerden zorunlu olarak çıkmasıdır. Bakın, akıllı yürütme var. Sonuç öncül veya öncüllerden zorunlu olarak çıkacak. Bütün çiçekler bitkidir dedim. Gül çiçektir, o halde gül de bitkidir dediğim zaman arkadaşlar, burada baktığımda aslında sonuç cümlesinin zorunlu olarak buradan çıktığını söyleyebilirim değil mi? Zorunlu olarak öncüller bana sonuç önermesini veriyor arkadaşlar. Bu geçerli bir akıl yürütmedir. Geçersizlikte ise akıl yürütmede sonucun öncüllerden zorunlu olarak çıkarılamaması ya da arkadaşlar öncüllerin sonucu desteklememesi, doğrulamamasıdır. Yani yukarıdaki durumun tam tersi bir durum söz konusu. Bütün kuşlar kanatlıdır diyorum. Kartal kuştur. O halde kartal etçildir. Şimdi bütün kuşlar kanatlıdır diyorum. Kartal kuştur diyorum. Tamam, bunlar birbiriyle uyuşuyor. Ama çıkardığım sonuç etçil olması nereden aslında çıkarabilirim? Hangi öncül bana bunu veriyor? Bakın bu öncül değil mi? Birinci öncül. Bu da ikinci öncül. Peki nerede etçil olduğu yazıyor? Hiçbirinde. Bu geçersizlik. Yukarıdaki öncüllerden sonucu çıkaramıyorum. İşte geçersiz olduğunu bu şekilde anlayabilirim arkadaşlar. Tutarlılığa baktığımızda akıl yürütmede ileri sürülen önermelerin birbiriyle uyumlu olması, çelişki barındırmaması. Şimdi bütün öğretmenler öğretendir. Evet, güzel bir şey öğretiyor öğretmenler. Zeynep öğretmendir. O halde Zeynep de öğretendir. Şimdi burada Zeynep öğretmendir dedikten sonra o halde Zeynep öğreten değildir dediğimde tutarsızlık var. Hani bütün öğretmenler neydi arkadaşlar? Öğretendi. Peki niye o zaman Zeynep burada öğreten değildir diyorum? İşte burada tutarsızlık ortaya çıkardı. Ama bu önermede, bu akıl yürütmede aslında tutarlılık olduğunu söyleyebilirim. Tutarsızlık akıl yürütmede ileri sürülen önermelerin birbiriyle çelişmesidir arkadaşlar. Örneğin tüm insanlar eşit haklara sahip olması gerektiğini savunan bir işverenin çalışanlarını seçerken bireysel farklılıkları nedeniyle ayrımcılık yapması tutarsızlıktır. Sözde her ortamda ne yapıyor? İnsanların eşit olduğunu söylüyor ama çalışanlarını seçerken arkadaşlar aslında eşit davranmıyor. Bireysel farklara bakıyor ve ayrımcılık yapıyor. Bu da bir tutarsızlık olduğunu söyleyebilirim. Doğru ne demek? Bir önerme ilişkilendirildiği gerçekliğe uygunsa o önerme doğru önerme denir. Gül kokulu bir bitkidir. Şimdi gül kokulu bir bitkiyle ilişkilendiriliyor arkadaşlar. Peki doğru mu? Evet, ilişkilendirildiği konuyla aslında bir bağlantısı var. O zaman doğru diyorum. Yanlış bir önerme ise ilişkilendirildiği gerçekle uygun değilse o önermede yanlış önerme oluyor. Mesela fil iki ayaklı bir hayvandır. Doğru mu? Değil. İki ayaklı bir hayvan değil aslında baktığınızda. Dört ayağı var. Yani ilişkilendirildiği gerçekliğe uygun değil. Doğruluk değeri dediğimiz bir kavram var. Bir önermenin doğru ya da yanlış olarak değerlendirilmesi arkadaşlar biz buna doğruluk değeri diyoruz. Mesela gül kokulu bir bitkidir. Evet, yukarıda doğru dedik. Fil iki ayaklı bir hayvandır. Bu da bir noktada yanlış bir arkadaşlar önerme ya da doğruluk değeri dedik. Bilgi doğrusu nedir peki? Önermenin nesnesine uygunluğudur. Mesela bütün gezegenler yuvarlaktır. Bir bilgi veriyorum. Önerme aslında nesneye bakıyorum. Evet, bütün gezegenler gerçekten bakıyorum yuvarlak. O yüzden bu bilgi doğrusudur arkadaşlar. Bu bilgiler, yani bilgi doğrusu aslında bir noktada deney ve gözlemle kanıtlanabilir. Yani bilgi doğrusu genellikle deney ve gözlemle kanıtlanır. Mantık doğrusu ise önermelerin biçimiyle ilgili olarak doğruluk değeri almasıdır ve önermelerin düşünce ilke kurallarına uygunluğunu ifade eder aslında. Bu daha çok arkadaşlar mantıksal aslında çıkarımlardır. Bütün yazarlar bilgilidir mesela. Reşat Nuri Güntekin yazardır. O halde Reşat Nuri Güntekin de bilgilidir diyorum mesela, değil mi? Yani şimdi burada bir mantıksal bir çıkarım yapıyorum. Deney veya gözlemle elde ettiğim bir bilgi değil. Mantıksal çıkarımlar yapıyorum. İşte biz buna mantık doğrusu diyoruz arkadaşlar. Akıl yürütme yöntemlerine baktığımızda akıl yürütme birbiriyle ilişkili önermelerden neydi? Yeni bir önerme çıkarma işlemi olduğunu söylemiştir. Mesela tümden gelim, dedüksiyon dediğimiz arkadaşlar. Bunu önceki derslerimizde de çok vurgulamıştım. Tümelden tikele, yasadan olaya, genelden özele doğru giden bir düşünme biçimidir arkadaşlar. Yani tümden ne yapıyoruz arkadaşlar burada?
Tümden tekile, yasaya, yani yasadan olaya, genelden özele gitmek. Tümel aslında öncüllerden zorunlu olarak tikel önermelerin çıkarılması işlemidir. Bütün A'lar B'dir diyorum. X bir A'dır. O halde X bir B'dir diyorum arkadaşlar. Yine bütün öğrenciler çalışkandır diyorum. Aylin bir öğrencidir. O halde Aylin de çalışkandır. Bakın aslında tümelden tikele bir şekilde ulaşıyorum arkadaşlar. Bu açıdan baktığım zaman. Tümevarım, endüksiyon dediğimiz şey ise özel veya tekil önermelerden genel veya tümel önermelere doğru yapılan akıl yürütme biçimidir. İşte mesela nedir arkadaşlar? Tek tek olayları sayıyorum. Levrek balıktır ve solungaçlıdır. İstavrit balıktır ve solungaçlıdır. Hamsi balıktır ve solungaçlıdır diyorum. Mezgit balıktır ve solungaçlıdır. O halde bütün balıklar solungaçlıdır diyorum. Bakın tek tek olaylardan genel bir aslında önermeye gitmiş oluyorum. Bize ne diyoruz? Tüme varım. Bakın tüme varıyorum. Yani tek tek olaylardan genele gidiyorum. Bu anlamda da eksik tüme varım var. Bir de tam tüme varım var arkadaşlar. Bir bütün meydana getiren parçaların veya bir sınıfı oluşturan üyelerin bütünü değil de bir kısmını içeriye inceleyerek bütün hakkında genel bir yargıya varıyorum. Yani bütün hepsini değil de belli bir kısmını ele alıyorum ve onu inceliyorum. Mesela Elif basketbol oyuncusudur ve uzun boyludur mesela. Berk basketbol oyuncusudur ve uzun boyludur. Fatma basketbol oyuncusudur ve uzun boyludur. O halde bütün basketbol oyuncuları uzun boyludur diyorum. Bakın bütün takımı ya da bütün basketbol oynayanları saymıyorum. Sadece belli bir gruba odaklandım diyorum. Tam tümevarım ise arkadaşlar bir bütün meydana getiren parçaların veya bir sınıf oluşturan üyelerin bütününü inceleyerek genel bir yargıda bulunmaktır. 2, 4 ya da 0, 2, 4, 6, 8 çift sayılardır diyorum. Bu sayılar doğal sayılardır. Bu şekilde baktığınızda o halde 10'a kadar olan çift sayıların hepsi doğal sayıdır. Mesela hepsini 10'a kadar saymadım aslında. Belli bir kısmını ele alıyorum ve aslında tamını ele alıyorum. Ve bunların hepsinin arkadaşlar doğal sayı olduğunu söylüyorum. Burada tam tümevarımda o grubun bütün üyelerini inceliyorum. Yani hepsine bakıyorum. Sonra tüme varımı aslında geçiyorum ya da genele gidiyorum. Eksik tüme varımdan farklı olduğunu söyleyebiliriz. Bir de analoji dediğimiz bir benzetme aslında var arkadaşlar. Önceki derslerimizde de değinmiştik. İki farklı önerme arasındaki benzerlik veya benzerliklerden yola çıkarak birisi için geçerli olan özelliğin diğeri için de geçerli olduğunun öne sürülmesidir. A ve B X özelliğine sahiptir diyorum. A ve Y, A, Y özelliğine sahiptir diyorum. O halde B de Y özelliğine sahiptir. Bakın benzerlikten yola çıkıyorum. Diğeri için de geçerli olduğunu söylüyorum arkadaşlar.
Bu şekilde doğru düşünmenin kurallarına baktık arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.